Kendi bilincimizle neden çalışmalıyız? Birisine karşı sevgi hissettiğimiz zaman yaşam enerjimiz değişiyor. Bu hareketlerimize, davranışlarımıza yansıyor. Sanki hayatla ahenk içinde dans ediyoruz. Ama birine karşı öfkelendiğimiz zaman, kızdığımız zaman yine bu hayatımızın tümüne yansıtıyor. Bazı enzimler salgılıyor bedenimiz. Ellerimiz terliyor, kalbimiz çarpıyor ve diyoruz ki bir daha bunu yapmayacaksın. Bir daha bunu yapmamalı ve onun yapmaması gerektiği davranışlarının bağımlısı oluyoruz. O zaman o bunu yaptı mı, o bunu yapmadı mı gibi kontrol ediyoruz. Ya da yapmasını istemiyoruz. Peki bizim hayatımız dış dünyadaki diğerlerinin davranışlarına bağımlısı olmasaydı bu hayatımızda nasıl bir alan açardı? Yani o kişi istediği gibi özgürce davransaydı ve benim de kendi seçimlerim olsaydı bu hayatıma nasıl bir alan açardı? İşte bu yüzden kendi bilincimizle çalışmalıyız. Eğer bir psikologsan önerilerde bulunabilirsin, bir öğretmensen öğrencilerine önerilerde bulunabilirsin. Ama nötr iki insan yan yana geldiği zaman iki davranış, iki farklı düşünce ve iki farklı duygu olabilir. Ve bu çok normaldir. Önemli olan benim kendi bilincimde nasıl hizalandığımdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.